Kesesi başlar kasılmaya kişinin.
Evet.
Kasılmaya başlar ve yani mesela odanın ortasında bir insan ayakta dursa, başım dönecek dese başlar sallanmaya. Çünkü dengeyle ilgili beyin alanlarına yanlış komut veriyor kişi kendisinin.
Evet.
Yani bunun için kişinin kendi kendine telkini bedensel hastalıkların oluşmasında da iyileşmesinde de önemli.
Yine hocam bizim kendi halk arasındaki tabirimizle söylersek, gerçi bir başkasına hedef alıyor ama bir kişiye 40 kere deli dersen deli olur sözü aslında insan kendi kendine de telkinde bulunduğunda iyiye ya da kötüye gidiyor.
Tabii. Yani inandığınız şeylere dikkat edin, gerçekleşebilir sözü boşuna değil.
Evet.
Yani insan yanlış inançlar, işte bende kalp krizi olacak, bende işte tansiyon olacak, bende şu hastalık olacak gibi bir inanış beyinde o hastalıkla ilgili konulara aşırı duyarlı hale getiriyor beyni.
Evet.
Yani o konuda o konuyla ilgili algılamalar açılıyor. O konuyla ilgili bağlantılar kuruyor ve beyinde tansiyonu regüle eden alanı aşırı kişi şey haline getirmiş oluyor bir bakıma. Yani dış etkilere daha duyarlı hale getiriyorsunuz.
Evet.
Ve kendi kendine hasta etmiş oluyorsunuz.
Amerika'daki terapistler kanser hastalarına şunu soruyorlarmış. Ne yaptın da kendini kanser ettin? Yani bu noktaya nasıl gelebildin?
Evet.
Bu kadar aşırı bir stres, her şeyi kafaya takmak, acaba hiç farkında olmadığımız bir biçimde o bağışıklık sistemimizi zayıflatarak bu hastalıkları biraz da biz oluşturuyor olabilir miyiz?
Tabii. Tabii.
Sürekli kadere bir yönlenmemiz var ama burada acaba yanlış şekillerde, yanlış yerde sebebi de arıyoruz belki.
Şimdi <clears throat> vücutta, yani herkesin vücudunda kanser hücreleri vardır, dolaşıyor.
Evet.
Yani üçer, beşer tane, onar, 20'şer, 30'ar gruplar halinde vardır. Vücudun bağışıklık sistemi onun etrafını sarmıştır. Zararsız bir şekilde durur.
Evet.
Vardır. Yani her yerde. Yani denge içerisinde, yani bu şuna benziyor. Yani bir ülkede emniyet kuvvetleri güçlüyse, güvenlik kuvvetleri, kolluk kuvvetleri, hırsızlar vardır sağda solda ama çok fazla etrafa zarar veremez. Çok kısıtlı kalır, kontrol altında kalır.
Evet.
Ama eğer Türkiye'de bir diyelim şey oldu, karışıklık oldu.
Evet.
Güvenlik güçleri çalışamaz hale geldi. Bütün güvenlik güçleri var olduğu halde diyelim Ankara'da bir kaos oldu. Yani emir veren mekanizma bozulduğu için karakollarda herkes oturur böyle ne oldu filan.
Etkisiz hal. Evet.
Öyle olunca ne olur? Hırsızlar başlar fırsat kollamaya ve oradan ilerlerler. İşte bu vücutta da stres bağışıklık sistemi zayıflatıyor.
Evet.
Yani merkezi sinir sistemi beynin kontrolünü bozuyor. Yani bir bakıma kumanda dairesini bozmuş oluyor. Bozduğu için bu sefer ne oluyor? Her organ arasındaki denge bozulmuş oluyor. Çalışma dengesi bozulmuş oluyor ve hastalıklarla bağışıklık sistemi mücadele ettiği için stres immün sistemi süprese eder diye bir söz vardır. Yani stres bağışıklık sistemini baskılar.
Evet.
Stres. Yani stres altında bağışıklık sistemi çöker.
İşte güvenlik güçlerini tamamen ortadan kaldırmış gibi oluyoruz.
Kaldırmak gibi. Yani güvenlik güçlerin hepsi olduğu halde sırf kumandası bozulduğu için Merkezi yönetimi bozulduğu için güvenlik hücre çalışamaz hale gelir ve hastalıklı hücreler başlar üremeye, çoğalmaya. Şimdi bu belli bir noktaya aldığı zaman o bölgedeki hücreler şey yapar. Biraz daha yaptığı zaman müdahale eder. Ama artık o kadar çok büyür ki güç yetmez orada. Dış destek gerekir. İşte ne olur? İşte dış destek gerekir. Dışarıdan yardım alınır.
Evet.
İşte destek, kemoterapiler, onlar yapılır.
Kemoterapi, radyoterapi aslında yapılamayan.
Ondan sonra o hastalıklı kısım çıkarıldıktan sonra eğer bağışıklık sistemi iyi devam ediyorsa hastalığı kalan vücut bağışıklık sistemi kontrol eder. Yani burada onun için bağışıklık sistemini çökerten hastalıklar en başında stres geliyor. Yani stres de anlık stres zarar vermez. Onu söyleyeyim. Yani bir şok stresler değil. Kronik streslerdir. Yani kronik gerilim bağışıklık sistemini en çok bozan şeydir.
Acaba stresin ifade edilmemesi ya da bir şekilde oradaki o aşırı enerjinin boşaltılmamış olması da bunu doğuruyor olabilir mi hocam? Sadece varlığı değil, o varlığın nereye kanalize edileceğinin bilinmemesi de.
Tabii işte stresle <clears throat> kişinin bir şeyden sıkıntı hissettiği zaman bir sebepsiz bir sıkıntı geliyor bir insan. Şimdi burada o duyguyu analiz etmek çok önemli.
Evet.
Duyguyu analiz etmeyi başaran bir kimse mesela şöyle der. Ya ben sıkılıyorum ama niye sıkılıyorum der. Bir türlü sebebini bulamaz. Bu sıkıntıyı sebebine bağlıysa mesela ne olmuş? Gelecekte planladığı bir şey vardır, o olmuyordur.
Evet.
Çocuklarıma bir şey olacak diye düşünüyordur, olmuyordur. Yani eşiyle ilgili acaba bir yanlış bir şey mi yapıyor diye düşünüyordur, o olmuyordur. Şimdi böyle durumlarda bir sıkıntının eşlik eden düşünceye ihtiyaç var. O düşünceyi kişi bulup yani böyle bir şeye eğer hayata olumlu bakıyorsa, böyle sorun odaklı değil çözüm odaklı düşünen bir kimse ise orada ümit duygusunu kaybetmezse, çözüm üretirse, çözüm o anda üretmezse bile çözüm planı yaparsa kişi ve plan yapıp da o planı uygulamaya geçirip o konuyu değil başka konuya geçmeyi başarırsa o sıkıntıyı baş etme stratejisi geliştirmiş olur.
Evet.
Mesela bazı kimseler sıkıntı altında kaldığı zaman sağlıklı baş etme stratejisi geliştiremiyor. Mesela yani ne oluyor? Kendini temizliğe veriyor mesela.
Evet.
Vitrinleri indiriyor, kaldırıyor, bir bakıma rahatlıyor. Ne yapıyor? Kendini televizyondaki dizilere veriyor. Bir bakın niye seyrediyorsun ya, bunun faydası yok diye ya beynimi boşaltıyor, rahatlatıyor diyor.
Evet.
O da bir çıkış yolu, rahatlatır gerçekten hakikaten. Kişiyi o anda uzaklaştırır ama geçici bir çözümdür bu. Yani sorunu yok etmiyorsun. Yani sorunu çözmüyorsun. Sorunu bir bakıma öteliyorsun. Başka şeylerle geçici olarak rahatlar. Beynine bunu bir rahatlama yöntemi olarak yazar kişi. Mesela erkeklerde de içkiye, sigaraya yönelmeyi. Bir problem var, sıkıntı hissediyor. Sıkıntı insanın psikolojik bütünlüğünün dağılmasının belirtisidir. Nasıl ağrı fiziksel bütünlüğümüzün zarar görme ihtimaline vücudun bir tepkisi ise, ağrıyan organımızı tedavi ettirip ağrıyı gidermeye çalışırsak, sıkıntı da psikolojik bütünlüğümüzün dengesinin bozulduğunu gösterir. Onu gidermeye çalışmak gerekiyor. Giderme planı yapmak gerekiyor. Bunu yapmazsak eğer o sıkıntı ise vücut hep tehlike duygusu uyandırır. Kaygı duygusu uyandırır. Beyin devamlı savaşır haldedir. Yani kişi bununla ilgili sıkıntıya karşı rahatlama stratejisi geliştirmesi gerekiyor. İşte bunun için yaşam felsefesi ön planda.
Evet, yaşam felsefesini dilerseniz reklamlardan sonra konuşalım.
Tamam.
Kısa bir aramız var, ardından tekrar burada olacağız. Evet efendim, beraberliğimize devam ediyoruz Doğru Yaşa Mutlu Ol'da ve bu hafta stres konusunu konuşuyoruz. Hepimizin gündelik hayatında karşılaştığı bu stres bazen çok küçük yaşlarda okul kaygılarıyla okula başlama, onun ardından gelen sınav stresleri, sonrasında askerlik, evliliğe ilişkin hayatın kısacası bütün alanlarında görülen ve bazen bizi sarsıntılarla karşılaştırabilen, bazen de hafifçe atlattığımız bir nokta oluyor. Acaba toplumsal yardımlaşmanın, birbirimizle dayanışmanın bunun atlatılmasında bir yolu ve yöntemi var mıdır? Daha doğrusu bir faydası olacak mıdır? Yaşam felsefemizi stresi en iyi şekilde üstümüzden atabilmek için nasıl ayarlayabiliriz? Bu konuları ve konuya ilişkin diğer görüşlerini almak üzere yine Profesör Doktor Nevzat Tarhan'la söyleşimize devam edeceğiz. Hocam siz reklamlardan önce stresle yaşam felsefesi arasındaki ilişkiden bahsediyordunuz ama burada şunu sormak istiyorum. Evham özellikle modern çağda çok sıkça ortaya gelen konulardan birisi. Artık hepimiz çok vehimliyiz. Güvenlik konusunda etrafımızdaki insanların bizi nasıl algıladıklarıyla ilgili, iş hayatımızda tutunup tutunamayacağımıza dair, çocuklarımızın geleceği gibi pek çok alan bizim bazen normalden daha stresli, hatta stresi de bir tarafa bırakalım, evhamlı olmamıza, henüz hiçbir tehlike yokken sürekli zihnimizde şüphelerin doğmasına götürebiliyor. Aslında kutsal kitabımız bunu şeytandan geldiğini söylüyor bize. İçimizdeki kötücül taraflar çok fazla konuştuğunda bu evham da belirginleşiyor. Bu konuda neler söylersiniz vehimlerle stres arasındaki ilişkide?
Tabii <laughs> insan beyninin çalışması ve burada yani Ruh yapımızın aracı organı beyin.
Evet.
Yani bir bakıma ruhsal gerçeklikle maddesel gerçeklik arasındaki yani dönüşümcü organ, transducer denilen işte dönüşümcü organ beyin.
Evet.
Yani beyin evrendeki enerjiyi alıyor. Bizim için hayat madde ile beş duyuyla ilgili enerji haline dönüştürüyor. Beş duyuyla ilgili bilgileri alıyoruz. Beynimiz bunu bir ruhsal gerçeklikle ilgili alana dönüştürüyor. Böyle bir transducer dediğimiz, yani transformasyon yapan bir organ haline de çalışan bir aracı organımız. Ve bunu yaparken beyin olayları doğru şekilde nasıl çalışırsa olaylar onun için hayatın varoluş, yaşam felsefesine uygun hale gelir. O kişi için yani o yaşanan olaylar kazanım haline dönüşür. Burada bunu en iyi kullanmak, yani insan bir